<clears throat> Evet arkadaşlar.
Ya şu oyunu doğru düzgün oynayacak mıyız?
Ee, oğlum şarkı tanıt şarkı tanıtımı yapıyoruz ya.
Gelin. A F K kalmadan gelin.
Arkadaşlar
Abi oyundan oyundayken mi yapar?
evet daha iyi olur. <laughs> Neyse. Ne oldu lan?
<laughs> Güzel.
Ki Burak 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 <laughs> çok iyi alkışlıyor kanka.
Devasa Türk.
Arkadaşlar e, Burak'la şarkı yaptık beraber.
Senin
Ben Türkçesini yaptım. Burak İngilizcesini yaptım. Eğer şarkıyı dinlemek istiyorsanız e, a-
Kaç kişi var yayında?
dur bakayım.
reklamlar.
Reklamlar, reklamlar.
Sıfır. <laughs>
Dur lan.
Sıfırmış bir de o kadar boşuna konuşuyorsunuz.
Ya on altı kişi izlemiş lan şu anda. Şey, kısacası şöyle ben size dinleteyim.
Şu an izliyorlar mı?
Oy.
Benim Twitch'i göster. İngilizcesini dinlemek isteyen gelir benim Twitch'e.
Tamam dur hemen chat'e yazayım.
Garibanın Twitch'ine hiç kimse gel...
Chat'e yazayım.
Oha on bir binlik var bir tanesinde.
Lan chat nerede? Lan chat. Hemen chat. Bir dakika lan.
Dorime.
Lan burada chat vardı.
Çat vardı çat.
Chat neyse dur.
Çat.
Chat. Bakalım kaç kişi, kaç kişi izliyormuş. Büyük ihtimalle fazla kişi izlemez ya.
Hayır sen işini yapana kadar ben o seviyeyi bitireceğim ha. Al oha dokuz bin mi olmuş? Doğru doğru düzgün yani. Burak beni mi izliyorsun sen yoksa mor şey mi moru mu izliyorsun?
Mor mu? Ayıp oldu hocam.
Basıyorum. Pembe.
Mor.
Allah Allah.
Yavrum bir yeri mor almış. Her yeri mor almış yavrum.
Ben mor değilim.
Ne istiyorsun Zafer? Pembe mi istiyorsun oğlum?
Morsun.
Sende öyle gözüküyor. Ben aslında maviyim.
Sen bir morsun.
Abi direkt morsun sen ha.
Ka şey bak gel.
Ya da sen renk körüsün de moru seçtin.
Ee, ayarlı ayar, ay- ayarlara gir.
Mavi yerine.
Bak nerede lan o? Ya, Gameplay.
<laughs> Nerede onu?
Ha.
Zafer renk körü.
Kör, en kör değilim. Ben maviyi seçtim. Bak gamayı e, otuz al bak. Gamayı otuz al, elli al. elli al.
Ayarlar.
Niye alayım oğlum ben yüzde daha iyiyim.
Graphics.
Garı gel.
Gamayı otuza aldım.
Gelme garı.
otuza da elli al.
Allah gelmiyor tabii.
Zafer gam Gama otuzda nasıl oynuyorsun? Onu sorabilir miyim ben?
<laughs>
<laughs> Garı gelme garı.
Cehennem gama.
Garı. Garı.
Gammayı bir çek. Gammayı bir yüze çek.
Biliyorum kanka. Gamma yüze çektim.
Ben yaptırdım senden önce.
Artık bundan sonra mavisin sen. Pardon morsun.
<laughs> Ben maviyim.
Ki ellide de morsun oğlum sen.
Yok lan maviyim.
Morsun. Purple. Aa, karı geldi Zafer.
Neyse.
Duvar görebiliyorum. Geldi içeride. Zafer yerinde durduğunu görürsen direkt topukla. Oo Luna, welcome to my world.
Hı?
Oğlum daha yeni mi gördün beni?
Ben karının karının tipini sikeyim.
Evet.
Oğlum içeri koşsana.
Luna da ölmüş ha.
Karı beni gebertti ben eşyaları koyarken. Ay gitme gitme gitme. Gitme. Ben niye soruyorum?
Siktir git.
<laughs> Zafer ve erkeksi çığlıklar.
İşim bitti bu arada ördek.
Ördek senin.
Er, Zafer ve erkeksi çığlıklar.
<laughs>
<laughs>
Erkeksi çığlıklar. Aa!
Ördek git lan siktir git.
Karı ses de çok.
<laughs> Kanka arabayı götürürsem götürürsen bitiriyorsun. Böyle biliyorsun değil mi?
Araba araba nerede bilmiyorum ki.
Anlamında tabdan baksana oğlum.
Araba hangi renkte gözüküyor?
Luna'nın kafasını götür. Luna'nın kafasını. Mavi mavi. Araba mavi de solunda Luna'nın kafası var ama. Onu da götür. Bir dakika lan.
Mavi, ben mavi bir şey göremiyorum. Evet. Lan. Ördek bak. Hocam ördeği nasıl öldüreceğiz? Ha, bir bir abi bir dakika burası değil mi?
Ördeği nasıl öldüreceğiz?
Abi.
<laughs> Adam yanlış yere gitti.
Ördek yürü git. Ben eski şey gelmişim lan oğlum.
Senin beynin var ya beynin. <laughs> Var mı onu da emin değilim.
Bak sus. Canlandırmam yoksa.
Ne doğruyu söylüyorum.
Doğru mu?
<laughs>
Oğlum. Ha, şurası. Tamam.
Tamam, kablolu mouse'a geçtim. Artık mouse tekerleğim çalışıyor. Hem Bluetooth hem kablosuzum var. İki tane.
Ya ördek bak. Ördek senin.
Eren abi yeni... Kara abla. Şu arabayı götüreceğim mi artık? Bliatman.
Gittim mi yavşak?
O koca şeyi koyan benim ha. <laughs>
Sıfır şurada, tamam. Kesin bak buradan gitti. Temkinli olayım.
Onu saklandığı yere bak ya.
Ablam çıkacağım mı artık? Bir dakika.
Zorla beklersen. Oo.
Girsinin direkt kapıyı kapatacağım bak ha. Gir lan. Gördüğüm benim bir şey mi var? Ne oluyor oğlum? Buranın kafası da burada değil mi lan? Ne oluyor lan? Ha? Buga girmiş bende. Şunu şöyle koy. Ablamız burada mı lan bakacağım.
Bu arada Burak nerede? Sesi soluğu çıkmıyordu.
Bilmiyorum ki.
Kanka ben de bir şey ayarlamaya çalışıyorum.
Hı? Kablolu mouse'a mı geçiyorsun?
Evet, geçtim bile. Sadece sensitivity'si birazcık fazla hızlı.
Ha. Oo ayarlamak.
Benim buraya pusmam peki.
Aga bizi canlandırmana gerek yoktu. Orada doğardık biz. <laughs>
Para.
Aga son turdu ya bu. iki iki.
Yes, gel, gelin.
İçine gireyim mi? İçine gireyim mi?
Ya onu almayacağız biliyorsun değil mi?
Ben alacağım.
Bunu.
Hı hı.
A
Al, al sen alacaksan sen taşıyacaksın.
e, e, bence biraz hızlı gelin çünkü o...
Kanka imlecim aşırı hızlı.
Lan
Bug'a girdim. Hayır hayır.
ben nasıl öldüm lan?
Öldün mü sen?
<laughs> Evet.
Kızım bir kere de bir ölme ya.
Oğlum ben normalde çok sık ölen biri değilim de bıçaklı gelince çok kötü ölürüm ben. Bir de şu kafa. Onlar hariç hayatta oluyorum.
Ya imlecim aşırı hızlı. İmleç yavaş yavaş yavaş. Allah, ben boşuna mı düşürdüm bu imlecin hızını ya? Hadi bak, birkaç santim hareket edeceksin şurada. Aynen.
Adam kendi kendine konuşuyor.
Ya ne yapayım ki? Canlandırayım mı sizi?
Ee, bizi bir tek e, otobüse gidip ana ameliyat ana Burak da öldü.
Hı hı. S- e, o zaman e, ne yapacağım? Doğru şöyle yapayım. Otobüse gideyim. Oradan düğmeye basayım.
Otobüse gitene kadar düğmeye bas zaten. Ama gereken şey o zaten.
Hı hı. Bak ördek ananı. Bak yürü git.
Falcon yükselince çıkıyor mu? Neydi bunun markası? Rampage.
Ne oluyor lan? Okey başlattım. Ee, Hı. Ömre. Tamam anladık. Ha? Luna niye çıktın lan?
Aa. Ana benim oyun bir şey oldu. Ay. Üf, şu- bu hep oluyor ya. Nefret ediyorum.
Hadi bekliyorum bak. Burak yine A F K.
Niye bunu kullanıyor ki? Amına kodum bok gibi şeysini.
Diğer mouse'un tekerleği bozuk. İpo'da tekerlek önemli.
Lan burada bir yerdeydi bana. Nereye amına kodum?
Ama niye bu kadar sıcak ya?
Vallahi benim odam buz gibi. Luna geleceğim mi artık? Luna. Luna. Hello.
Dur, dur, dur.
Luna geleceğim mi artık?
Ee, aynı oyuna girmeye çalışacağım bir dakika.
Bekliyor seni şu anda. Burak ben Burak beklemiyor da ben bekliyorum şu anda. Burak A F K.
Burak beklemiyor da.
A F K çünkü.
<laughs>
Seni Repo'dan mı attı lan? Repo'ya girdin, yine girdin.
Ne, Repo evet beni çıkardı. Bir şey oldu anlamadım da.
Şaka mısın? Neyse.
E, şifreyi değiştireceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ş- Yok yok, direkt join'e sen davet olayım.
Hayır o değil.
Gel.
Ha, öyle mi olsun?
Hı hı.
Tamam. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır.
Self test.
Confirm.
Hmm. Lan niye her yerde tabela var lan?
Amına koyacağım şimdi oyununun bak vallahi billahi ya.
Bir tabi yap. Masa üstü şurada.
Attım mesela.
Sen gelsene bur bur şey. Giremiyor mu? Lan.
Efendim.
Giremiyor mu bu sunucuya?
O ne?
O B S.
Ne sikiyorum?
Aynen son davet attın mı?
Yayın kullan açabiliyorum.
Bekle. Atayım.
Oğlum davet atmadıysan nasıl geleyim?
Al.
Tamam.
Bak buradan ayarlıyorum.
Biliyorum biliyorum. Daha önce kullandım.
sekiz bin de.
Sekiz ya anasını ama. Hı, geldim.
Hı hı.
D P I'yi şey sekiz yüze çekelim. sekiz yüzde hareket etmiyor.
Burak beni can canlandırsan hocam.
A F K'yım A F K. Abi kime bana davet atıp duran?
Lu- Luna.
E, ben. <laughs>
Ha ne oluyor? Sen niye öldün oğlum?
Rap.
Bir an bir anda patladım.
Kardeşim e, Betim benzin atmış.
Öl ölü gibisin ya.
Ölü gibisin. <laughs> Sen self destruct çekmişsin lan.
Galiba. <laughs> Ben de internette strike. Hocam kellemi iyi bak. Kellem senindir.
Oho! <laughs> Havada çarpıştı. Tamam, katıl Luna'ya. Abi o kadar da yavaş değil ya.
Game over. Level üç.
Masaüstü üç.
Oğlum level üçe başladık lan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, sıfır. Aa,
Ee, Luna şifre ne? Luna şifre. Luna.
bir, iki, üç, dört, beş.